Selam arkadaşlar, beraber bakalım kanalıma Hosgeldiniz. Arabadayım çünkü Mannheim'den geliyorum, eve gidiyorum. Bayağı bir yol sürecek için size bir video yapmak istiyorum ve benden 2-3 kişiden istenen bir videoydu. Bazılarınız biliyorsunuz zaten benim annemin şeker hastası olduğuna ve annem şeker hastası yani birkaç seneden beri ama hiçbir insülin veya hap kullanmıyor ve annem bunu nasıl beceriyor diye. Şimdi aslında kolay ama tabii ki bazı şeylere bayağı bir dikkat etmeniz gerekiyor. Yani zaten bu şeker hastalığında yani dikkat en önemlisi gerçekten. Çünkü annem bunu öğrendikten sonra kendisine bayağı bir dikkat etmeye başladı. İlk önce yemek konusunda başlayalım. Yemeğiniz en önemli konu zaten o. Yemeğinize bayağı bir dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sadece tamam artık kahvemi çayımı şekersiz içeyim ama öbür her şeyi yiyeyim edeyim bilmem ne falan olmuyor böyle şeyler. Ve sadece şekerli içeceklere falan dikkat etmenize gerekmiyor. Beyaz ekmek. Beyaz ekmek siz hiç tüketmeniz, yani hiç ama hiç tüketmeyeceksiniz. Sadece ve sadece kara buğday veya tam buğday ürünleri. Ve tabii ki sadece beyaz ekmek ve şeker değil ve tabii ki de pirinç, yani pilavdan, yani pilav bildiğiniz pilav yani. O da şekerin en büyük düşmanı. Yani pilav veya beyaz pirinç tüketmeyeceksiniz. En güzel alternatif olarak benim annemin yaptığı gibi ya buğdaydan pilavınızı yapacaksınız ya da bulgurdan. Yani normal beyaz pirinç değil de artık bulgur pilavı tüketeceksiniz. Aynısı bunu da düşünmeniz gerekiyor. Ne bileyim sarmanızı veya dolmanızı pirinçten yaparsanız onu da artık buğdayla veya tabii ki bulgurla yapmanız gerekiyor. Böyle şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Patates benim bildiğim kadarıyla tüketebilirsiniz ama tabii ki çok değil. Çünkü patatesin içinde de bir tür, yani hem şeker diyeyim, gizli şeker gibi bir şey mi? Meyve de yani şekerin en büyük düşmanı, yani çok düşmanı var. Ben hep böyle en büyüğün diyorum ama gerçekten çok düşmanı var. Annem doktorla konuşmuş. Annem günde bir yarım elma tüketiyor. Onu Johnny ile, Johnny'yi biliyorsunuz, Johnny ile yarı yarıya yapıp Johnny ile beraber tüketiyor. Yani yarısını Johnny yiyor, yarısını annem yiyor. Ve annem bunu doktoruna söylemiş ve doktoru demiş ki hayır, günde bir tane elma yiyebilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla bir de bu yeşil elmaysa, yani biraz böyle ekşi elmaysa tabii ki daha güzel, ne ki böyle olur ya kırmızı gelin elmalar, tatlı zaten bilmem ne. Bu meyve şekeri tabii ki o da hiç iyi değil. Ondan sonra başka neye dikkat etmeniz gerekiyor?
Bayağı bir yani spor değil de yürüyüşe gidin. Yani o yüzden zaten annem her zaman diyor iyi ki Johnny var diye. Çünkü annem Johnny ile günde 3 kere muhakkak, bazen 4 kere çıkıyor. Ve Johnny ile en az bir yarım saat 45 dakika yürüyor yani zaten. Ondan sonra bazen annem şehir içine, biraz şehir dışında oturdukları için, yani gene şehir dışı değil de ama yani şehrin merkezine atıyorum yani galiba böyle 20 dakika falan yürümen gerekiyor. Otobüsle 5 dakikanın içinde oradasın. Veya annem böyle şehrin içine falan gittiği zaman, güzel hava olduğu zaman daha çok yürüyor. Ne ki otobüse biniyor. Yani bu yürüyüşe temiz havada çok çok iyi gelir. Yani sadece evde oturayım, sadece arabayla gideyim geleyim bilmem ne falan hiç iyi değil. Yani egzersiz veya dediğim gibi yürüyüş yapmanız günde 2-3 kere bir yarım saat şekerinizi çok iyi gelir, çok güzel yönlendirir. Ondan sonra başka annem daha neler yapıyor? Yani böyle bitkisel, biliyorum siz en çok böyle bitkisel şeyleri ne annem yapıyor falan merak ediyorsunuz. Ama bu konuda bir şey söylemem gerekiyor. Yani bitkisel tabii ki bir tür ilaç değil. Ama gene de sizin gövdenize yani yarayacak mı, yaramayacak mı? Sizin test etmeniz gerekiyor. Sizin bakmanız gerekiyor. Geçenlerde anlatmıştım. Anneme böyle altın otu ve birkaç tane ot daha çay olarak sipariş yapmıştım. Getirmiştim anneme. Ve onun bir izlediği veya takip ettiği bir uzman adam var. İsmini unuttum ben. O vlogda söylemiştim. Ve o adam yani demiş şekere bunlar çok iyi geliyor diye. Ama benim anneme, yani annem birkaç sefer o altın otu biliyorum denedi etti yani çay olarak içsin diye. Ona iyi gelmedi. Annem dedi yani zaten onu kullandığım beri dedi sanki dedi benim şekerim daha fazla oynuyor gibisine. Annem tarçını bayağı bir kullanıyor şeker hastasının yani hastalığında. Ama tarçın gene de yani kullanabilirsiniz tabii ki ama yani böyle her gün her zaman kullanacağınız bir şey değil. Siz gene de doktor tavsiyenizden, doktor size ne uyguladıysa, hangi ilacı uyguladıysa falan gene de kullanın. Tarçının özelliğine, tarçın çok kısa bir zamanda, yani sanırım ki böyle 10-15-20 dakikanın içinde sizin bayağı bir yüksek tansiyon diyorum, şekerinizi çok çabuk indirebiliyor. Yani atıyorum şimdi diyelim ki 170, 180, 190 olduğu zaman benim annem ne yapıyor? Bir kasenin içine kendi yaptığı yoğurttan 2 yemek kaşığı yoğurt koyuyor. Öğütülmüş tarçından bir yemek kaşığı değil, bir çay kaşığı tarçın koyuyor. Onu karıştırıyor, ondan sonra onu yiyor. Ve 15-20 dakika sonra şekeri gerçekten atıyorum yani 170-180'den 120'ye 130'a düşüyor. Tabii ki bu kısa bir süre için çok çok güzel bir yöntem.
Başka nasıl kullanabilirsiniz? Siz tabii ki doktorunuzun size nasıl bir tedavi verdiyse onu yapın, onu kullanın. O ilaçları için. Çünkü benim dediğim gibi yani sadece bu söylediklerim benim anneme bayağı bir yarıyor. Ama yani böyle ne bileyim egzersiz yapmak veya yürüyüşe gitmek, tabii ki bunlar güzel bir şey. Yani sizin bedeniniz için tabii ki size iyi olacak bir şeydir. Ama doktorunuzla ne bileyim konuşun bu bitkisel şeyleri de falan da veya günde işte diyorum ya ne kadar yemek yiyeceğinizi veya ne kadar ekmek yiyeceğinizi onu falan. Bir de tarçını, onu da söyleyeyim nasıl kullanabilirsiniz. Diyelim ki biz Türkler yani akşamları çay içmesini çok seviyoruz. Ondan sonra o çubuk tarçınlar olur ya, ondan bir tane çay bardağınıza koyun. Çayınızı yudumlayın, o tarçın, çubuk tarçın bardağınızın içinde kalsın. Hadi akşamları çay içmiyorsanız veya ne bileyim sevmiyorsanız tadını, yani çayla beraber. O zaman bir de annem ne yapıyor? Tabii ki bir şeker hastası çok su tüketmesi gerekiyor. Yani böyle atıyorum şimdi size her zaman söylendiği gibi yok 3-4 litre falan değil. Onu siz unutun. Siz böyle 1,5-2 litre günde tüketiyorsunuz. O zaman o süperdir gerçekten. Ve annem su şişesine dediğim gibi o çubuklardan 1-2 tane atıyor. Ve o şişeden gün boyunca tabii ki suyunu normal içiyor, tüketiyor. Ve bu konuyu da bayağı bir dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sizin gövdeniz size iyi mi kötü mü diye zaten söylüyor. Nasıl söylüyor? Bunu doktordan duyduğum bir şey. Ve çok normal bu konu hakkında konuşulmak. Bir şeker hastası normal, yani hastalık olmayan bir insan da her zaman buna dikkat etmesi gerekiyor ki idrarı sarı renkte olmaması gerekiyor. Yani bu sarı renkte olduğu zaman idrarınız, o zaman çok az su içtiğinize bir bilgi. Ve idrarınız her zaman böyle yani su gibi renksiz olması gerekiyor. Buna çok çok dikkat edin. O yüzden zaten bol bol su tükettiğiniz zaman, <sighs> ben galiba yanlış otoyola çıktım ama zaten bayağı bir arkamdan görüyor musunuz? Evet, yanlışa girmişim ben ama ben buradan hemen bir girerim. Evet. Ne diyordum? Suyu tüketmeniz gerekiyor ve sabahleyin yani tuvalete ne zaman gittiğiniz zaman idrarınıza lütfen dikkat edin. Her zaman su renginde, yani renksiz olsun diye.
Ve bu ekmek yemeklerde, yani siz şimdi dersiniz ki tamam ben kara buğday veya tam buğday ekmek buldum veya kendiniz yapın. Sonuçta her yerde tam buğday un var. Annem de kaç aydan beri zaten kendi ekmeğini kendisi yapıyor. Ondan sonra içine bileyim dediğim gibi havuç parçaları koyuyor. Bir vlogda göstermiştim ben size. Ne bileyim işte içine fıstık koyuyor veya ne bileyim ceviz koyuyor falan bilmem ne. Bazen hiçbir şey koymuyor. Kendi ekmeğini kendisi yapıyor. Daha güzel. Bir de annem ne yapıyor? Yani siz de bunu yapabilirsiniz. Ne bileyim atıyorum 1 kiloluk ekmek yapın kendinize. Ondan sonra siz zaten biliyorsunuz günde kaç dilim ekmek tükettiğinizi. Ekmeğinizi koyun buzdolabına. Önceden kesin doğrayın yani dilim dilime. Ondan sonra atıyorum siz ne bileyim bir günde 5-6 tane dilim ekmek mi tüketiyorsunuz? O zaman yani bir geceden önceden çıkartın. Sabaha kadar o zaten çözülür. Ondan sonra o ekmek dilimlerini tüketirsiniz. Ama bu demek değildir ki ben her zaman ne zaman canım istediği zaman sırf ekmek yiyeyim. Sonuçta gene de ekmek ve gene de onun da iyi yönleri var ve kötü yönleri var. Her şeyin gibi bir şeyin çoğusu her zaman iyilik yapmaz yani. Ondan sonra annem başka ne yapıyor bu tarçından başka? Sanırım o kadar çok dediğim gibi bitkisel çaylardan falan bayağı bir deniyor. Siz de internetten araştırabilirsiniz. Çay içmesi tabii ki güzel. Ve hangi çaylar bana iyi geliyor? Bildiğim kadarıyla sabahleyin benim annem her sabah uyandığında kendisine bir tane Türk kahvesi yapar. Ondan sonra ıhlamur çayını içer. Öyle bir ekmek, yani bir dilim ekmeği yer. Buna da çok dikkat edin. Yani benim annem böyle ne bileyim sabah, öğlen, akşam yemek yemez zaten. Yani sabahleyin karnımı tıka basa doldurayım, ondan sonra öğlen tıka basa doldurayım, akşama tıka basa doldurayım falan, öyle değil. Şeker hastası az ama günde fazla kere veya çok işte yemek yemesi gerekiyor. Benim annem galiba günde 5-6 kere yemek yiyor ama ufak ufak şeyler. Meyvede dediğim gibi dikkat etmeniz gerekiyor. Yani geçenlerde onun doktoru da bunu söylemiş. Yani demiş hanımefendi siz tabii ki meyvenizi yemeniz gerekiyor çünkü vitamin almanız gerekiyor. Ama şimdi oturup da 1 kilo elma yemeyeceksin, 1 kilo portakal falan yemeyeceksin. Atıyorum portakal değil de grapefruit yiyeceksin. Onun yarısını yiyeceksin. Yarın canın kivi istiyorsa onun yarısını yiyeceksin. Elmada dediğim gibi bir tane ufak, yani böyle çok büyük de olan olmayacak. Ondan tabii ki bir tane tüketebilirsiniz. Yani böyle Canınız tatlı bir şey istediği zaman, benim annem zaten yani hasta olmadan önceden de zaten böyle tatlıları falan sevmezdi. Kendisi baklavayı falan çok seviyor. Kendisi zaten süper baklava yapabiliyordu benim annem. Yani hala yapabiliyor tabii ki de. Ama şimdi diyoruz yani yapma etme diye. Çünkü yani canımız isterse satın alırız diye. Çünkü zavallı kadın saatlerce boyunca uğraşıyor ve hiç yiyemiyor diye. Bu siyah çikolata, ondan tüketin. Yani ne bileyim %70 kakaolu olan bilmem ne. Öyle çikolatadan böyle ufak bir tane alın. Annem de öyle yapıyor. Yani öyle çikolatadan böyle ufak bir tane kırıyor. Ondan sonra tabii ki hemen çiğneyip de yutmayın. Ağzınızda gezdirin, ağzınızda eritin. O tat, tatlımsı tat daha çok ağzınızda kalsın. Yani sizin nefsini kör etsin diye. Zaten böyle meyve de olsun bilmem ne falan, nefsinizi kör etin. Ama meyveyle doymayın veya tatlı şeylerle doymayın. Ve annem de ilk zamanları diyordu kahvemi nasıl şekersiz içeceğim falan diye. Ama insan bayağı çabuk, çok çok çabuk gerçekten alışıyorsun. Ve diyelim ki 1-2 gün çayınızı veya kahvenizi şekersiz içersiniz. O zaman birkaç zaman sonra o zaman zaten şekeri aramayacaksınız. Yani benim canım şeker istiyor falan. Annem de öyle değil. Galiba kahvesini bilen süt bilen koymuyor içine. Ondan sonra başka size söylemek istediğim şey, bu tatlandırıcı olanlar şeyler var ya, ne bileyim bu sakarin, bu tabletlerle kahvenizi, çayınızı falan atıyorsunuz. Lütfen onları sakın ve sakın kullanmayın. Yani o çok büyük bir yanlış. O yüzden böyle sakarin olsun, ne bileyim tatlandırıcı şeyler olsun, onları hiç kullanmayın dahi. Gerçekten çayınızı kahvenizi şekersiz, tatlandırıcısız için ne ki öyle bir şey koyun. Çünkü ona bakarsanız Coca-Cola Light, Cola Light'ı bilirsiniz. Cola Light'ın içinde sırf sakarin var. Onu ama aslında, yani aslında değil, yani bu gerçek olan bir şey, bir şeker hastası içemez. Ondan sonra başka önemli şeyler ne anlatayım ben size? Dediğim gibi pirinç, beyaz un, başka neydi? Tabii ki yani çoğu şeyinizi, yani bunu da yani sadece ekmekle olmuyor ki bu şeyler. Biz Türkler ne bileyim mantıları severiz, makarnaları severiz. Ondan sonra beyaz un tabii ki bunların hepsi. Ondan sonra ne bileyim baklavayı bırak da baklava <laughs> zaten yenmez ki, ama ne bileyim su böreğini severiz, börek çeşitlerini severiz. Bunlar sizin için aslında hiç iyi olmayan bir şey. Ve bir Türk olarak bunları Artık yememek gerçekten zor. Çünkü insan çoğu zaman da bu akşam ne yapayım ya, fırına bir börek atayım veya ne bileyim dışarıdan bir şey alayım veya dışarıdan hazır mantı alayım edeyim bilmem ne falan. Bunlar sizin için tabu. Bunları yemeyeceksiniz. Bunları artık yani yemeyeceksiniz de diyorsam yani her şeyin sıfırı iyi değil. Yani annem de börek yapıyor. Ve bakacaksınız böreğin içine ben ne koyabilirim? Tuzlu şeyler de o kadar çok iyi değil. Ne bileyim böyle yani atıyorum böreğinizi çok çökelek veya tuzlu çökelek falan sizin yerinizde olsa koymam ama ıspanaklı yaparım sizin yerinizde. Veya ne bileyim kıymalı yaparım. Ama sizin yiyeceğiniz ufak bir parça. Yani böyle eskisi gibi bir kol veya ne bileyim işte yarı tepsiyi götüreyim falan olmuyor veya kara buğdaydan deneyeceksiniz. Kara buğdaydan da tabii ki biraz daha sert olur, ne bileyim deneyeceksiniz ama beyaz unlu mamuller size yasak. Makarna biz annemler biliyorsunuz bunu da bir vlogda göstermiştim ben size. Annem normal makarna hiç yemiyor. Biz her zaman İtalyan dükkanı var bizim bu yakınlarda. İtalyan dükkanına gidip tam buğday makarnadan satın alıyor. Ve annem sadece ve annemin gerçekten çok sevdiği yemek makarna, sanırım ben de ona çekmişim. Yani sadece tam buğday makarna tüketiyor. Bol bol sebze. Ondan sonra bol bol böyle ne bileyim otlar olur ya, biz İzmirliler hele çok severiz böyle yeşillik bilmem ne falan. Bol bol salata tüketin. Ondan sonra işte ekmeğinizi başka bir şeyle alternatif olarak değiştirmeye bakın. Çok ekmek yemeyin. Tam buğday olsa da. Beyaz un ürünlerini hiç yemeyin. Ondan sonra böyle tatlandırıcı, sakarin bilmem ne falan hiç yemeyin. Size bir tavsiyem, üzümü de yemeseniz daha iyi ama dersiniz ki ya ben çok seviyorum. Atıyorum yani 2-3 tane yeseniz belki o bilen çok gelir. Çünkü üzümün içinde gerçekten çok feci bu meyve şekeri var ve o da sizi tabii ki şekerinizi çıkartır. Ve tabii ki normal, yani normal dediysem bir hayata bakmanız gerekiyor. Yani üzüntü şekeri çok feci çıkartan bir şey. Ne kadar çok yemeğinize dikkat etseniz, içeceğinize dikkat etseniz ama çok üzüldüğünüz zaman şekerinizi bayağı bir yükseltiyor. Yani öyle şeyleri, sonrasında sinir olmak, tabii ki ne bileyim bağırıp çağırmak falan, bunlar da sizin şekerinizden çok oynatan şeyler. Yani tabii ki hayat bu. Ne getiriyor bilmiyorsunuz. Üzüntü de getirir. Ondan sonra mutluluk da getirir. Sinir de getirir. Ama dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin en iyi dostunuz kendinizsiniz. Ve bu hastalığı insülinle, ondan sonra hapla geçirmekten böyle şeylere dikkat edin. O ilaçları kullanmamak bana göre daha iyi. Çünkü insülin kullanmak, hap kullanmak ne demektir? Aa tamam, ben insülinimi kullanayım, hapımı kullanayım ama istediğim şeyi yiyeyim. O ilaçlar da sizi mahvediyor ve yüksek şeker de sizin tabii ki organlarınızı yavaş yavaş mahvediyor. Ve bunu da ben söylemem gerekiyor. Benim annem her 3 ayda bir doktora gidiyor. Yani kontrol altında zaten. Çünkü doktor dedi ki tamam sen süper yapıyorsun bunu, seninden çok memnunum. Ama tabii ki her 3 ayda bir bakmamız gerekiyor kanına, idrarına falan bilmem ne. Bilmiyorum Türkçe'de ne oluyor ama bu kan değerlerinde bir uzun şeker diye veya uzun zaman şekeri diye bir şey var. O galiba 6'dan fazla olmayacak. Benim anneminkisi galiba 5,6 mı 5,7 mi falan. Bazen 5,9'a falan da çıkıyor. Ama 6'dan fazla olmayacak. 6'dan fazla çıktığı an o zaman doktor size mecburen insülin işte ya iğnesi veya hapı falan vermesi gerekiyor. Yani tedaviye başlamanız gerekiyor. Bir dahaki sefere işte doktora gittiğiniz zaman bir sorun benim bu uzun zaman şekerim kaç diye. Öyle arkadaşlar. Yani kendinize lütfen dikkat edin. Şeker hastası olan insanlar kendisine daha da çok dikkat etmesi gerekiyor. Ve geçmiş olsun hepinize. Dediğim gibi yani kendinizi tabii ki benim sadece söylediklerimden değil, doktorlarınızla tabii ki konuşun edin. Ben yani bu insülinden veya haptan nasıl kurtarırım kendimi. Kiloluysanız bayağı bir kilo vermeniz gerekiyor. Yani bayağı dediysem yani bu sizin gövdeniz için çok iyi bir şey, çok güzel bir şey. Sizin şekerinizi bayağı bir güzel bir indirir. Kilo verirseniz, çok kilolu olursanız, yani olduysanız veya çok kilolu bir insansanız. Yani böyle şeylere sizin bütün konsantreniz kendinizin üstünüzde olması gerekiyor ki böyle şeylere dikkat edin. Alışveriş yaparken ne satın aldığınıza dikkat edin. Şeker o kadar çok şeyin içinde ki yani ne bileyim bazen dersiniz ki ya bunun içinde nasıl şeker var? Ya ne bileyim Hiç içinde şeker yok gibi görünüyor. Bazı yoğurtlar var. Yani normal meyveli yoğurt falan değil ama içinde gene de şeker var. O yüzden ne bileyim çoğu şeyinizi yapabiliyorsanız kendiniz yapın. O yüzden benim annem zaten yoğurdunu falan kendisi yapıyor. Ondan sonra dediğim gibi bu tam buğday ekmeğini birkaç aydan beri başladı kendisi yapmaya. Yani arkadaşlar kendinize bakmanız gerekiyor. Böyle bir hastalık hep kontrol altında tutulması gerekiyor. Yani aa yok 2-3 ay ben sallayayım edeyim bilmem ne falan olmaz böyle şeyler. Dediğim gibi şeker hastası olan veya başka hastalıklara yakalanan insana geçmiş olsun. Şifalar dilerim. Umarım kurtulursunuz. Ve bunu da unutmayın. Şeker hastası olan birisi kurtulabilir. Ama çok feci dikkatten ve gerçekten kendisine çok iyi bakmaktan. Kendinize lütfen iyi bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Allah şifa versin. Bay bay.